Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çalıştığımız eser Evlerinde Lambaları Yanıyor. iki dörtlük nota si bemol iki. Yarım vuruş boş. Sol la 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 la. Tara tara tam tam tara tara tam. La do do si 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 la. La do do si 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 la. Tara tara tam tara. Si do do re do re si. Tam tara tara tara. Si do do re do re si. Si si do si si la re do. Si si do si si la re do. Tara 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 tara. Do si si la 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 la. Yarım vuruş boş. Do re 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 re. Do re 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 re. Tara tara tam. Tara tam tara. Re do re mi re do do si. Re do re mi re do do si. Tara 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 tara. La si do re si. La si do re si si do si si la re do. Si do si si la re do. Do si si la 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 la. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.